Herkese merhaba. Talha HIZAL YouTube kanalımda arşiv belgeleri okumaları yanı sıra mezar taşları okumalarını da artık başlıyorum. Daha önce örnek 1-2 okuma yapmıştık. Bundan sonra gerek kitabe gerek mezar taşı okumaları farklı hat üzeri şekillerinde işte gerek talik gerek sülüs veya gerek kırma hatlarda olan mezar taşları ve kitabe okumalarımıza devam edeceğim. Bugün yapacağım çalışma Şehzadebaşı haziresinde metfun Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın oğlu olan Genç Mehmed Paşa'nın mezar taşı olacak arkadaşlar. Evet, başta Hüvel Baki ibaresi mevcut. Mezar taşlarında olan Hüvel Baki, Hüvel Hayyül Kayyum, Ahminel Mevt, Hüvel Hallakul Baki gibi farklı ayetler veya dualar vardır. Hü tabiri şurada zaten el takısı hüvel diyoruz. B elif yukarı doğru elif harfi çıkıyor. Kaf harfinin iki noktası ve daha sonra şu şekilde bu tür sülüs hatlarda gördüğümüz Y harfi oluyor. Evet, bu hatlarda giriftlik söz konusudur. Şurada gördüğümüz gibi vezir tabiri vav var. Vav, Z, Y ve Ra tabiri. Vezir i azam derken bakın elif, ayın, z, mim. Veziri azam ı tamlama getiriyorum. Esbak. Şuradaki esbakın elifi elif, sin, B'nin noktası ve kaf harfi, kafın iki noktası. Vezir-i Azam ve Esbak yani eski Vezir-i Azam. Merhum, merhum, mim harfi sonunda. İbrahim, evet İbrahim H ve mim harfi, İbrahim Paşa. Paşa'nın P'si 3 nokta, şın harfi 3 noktası Paşa. Zade, evet elif, dal ve şurada güzel H mevcut. Paşazade. Vezir, vav harfi, şurada Z harfinin noktası, 2 nokta aşağıda ve Ra harfi geliyor. Vezir i muhterem, mim h t ra mim, veziri muhterem. Damat, dal, elif, mim, elif, dal. Damat, ı, şın harfi gelmiş bakın. Şehriyari. Şurada şehriyar, şehr tabiri. Y, elif. Akabinde Ra harfini görüyoruz. Şurada bakın. Şurada gördüğümüz ibare de yukarıda görmüş olduğumuz gibi Y harfini oluşturmuş oluyor. Damadı şehriyari, merhum yine mim, ra, ha, va, mim, merhum.
Ve buradaki tabire dikkat. Bakın V'den sonra vav'ın yuvarlağı aynı zamanda mağfurun da mimini oluşturuyor. Şurada gördüğümüz yuvarlak hem vav harfi hem de mağfur, mim, gayın, F, vav ve ra harfi. Mağfur, genç. Şurada kefle başlamış. Bakın kef harfi tamamen kefin keşidesi. Nun ve şurada gördüğümüz cim harfi oluyor. Genç Mehmet Paşa. Mehmet Paşa. Yine P, Elif, Şın, Elif. Şunun üçüncü noktası şurada çok belli olmayan bir durumda çıkmış. Hale gelmiş daha doğrusu. Mehmet Paşa. Ruhi için El Fatiha tabiri de en son şu kısımda yer almış arkadaşlar. Evet, damat İbrahim Paşa'nın oğlu Vezir, yine vezir payesi olan Genç Mehmet Paşa'nın kabri. Bu kısımda başta fi tabiri mevcut arkadaşlar. Fi, yevm, ye, vav, mim, yevm, yevmi sülasa. Fi, yevmi sülasa yani üçüncü gün, yani salı günü olmuş oluyor. En son şu kısma bakıyorum. Şurayı daha sonra bırakacağım. Burada en altta gördüğümüz bir 21 ibaresi var. Şu kısımda 2 ile 1 21. Min yani dendan, ne zamandan? Şurada min tabiri Muharremül Haram. Yani Muharrem ayının 21. günü. En sonunda şurada sene tabirini görüyoruz. Sin, nun, güzel H 1182. Şurada da güzel H, tamamen H harfi var. Bu da bu tarihin bize hicri olduğunu söylemiş oluyor. Yani 21 Muharrem 1182 tarihinde tarihi olduğunu hicri olarak bize vermiş. Bu da 7 Haziran 1768 tarihine tekabül edecek arkadaşlar. Vezir Genç Mehmet Paşa'nın Şehzadebaşı'da yer alan, cami haziresinde yer alan şahidesini, mezar taşını okumuş olduk. Oldukça güzel bir hatla istiflenmiş bir mezar taşı olarak karşımıza çıkmış oldu. Yine bundan sonra gerek mezar taşı, gerek kitabe, gerekse arşiv belgeleri okumaları ve yine yorumlanabilecek olanların yorumlanmaları şeklinde çalışmalarımız devam edecek. Yeni metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.